Arkadaşlar merhaba. akp sokak hayvanları yasasını belediyeleri zor durumda bırakmak için kullandıktan sonra şimdi de belediyelerden borçlarını tahsil edeceklerini açıkladı. Bu konuda gelişmeleri ve tarafların açıklamalarına geçmeden önce videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Gördüğünüz üzere yeni bir kanalım ve bu yolun başında desteğinize her zamankinden daha çok ihtiyacım olacak. Hatırlatmaları yaptığımıza göre hemen konuya geçelim. Biliyorsunuz Erdoğan yerel seçimler için gittiği Hatay'da merkezi yönetimle yerel yönetim el ele vermezse, dayanışma halinde olmazsa o şehre herhangi bir şey gelmez. Hatay'a geldi mi? Şu anda Hatay garip kaldı diyerek AKP'ye oy vermeyen şehirlere hizmet gitmeyeceğini imasını yapmıştı. Ve görüyoruz ki normalleşme yumuşama çağrılarından sonra aradığını bulamayan Erdoğan belediyelerin elini kolunu bağlayarak halka hizmet götüremez hale getirmek istiyor. Zaten Ekrem İmamoğlu'nun halka hizmet için birlikte çalışma çağrılarını yanıtsız bırakan ve belediyelere pek çok konuda borçlanma yetkisini imzalamayarak hizmetleri engelleyen Erdoğan, bu sefer de önce sokak hayvanları yasası üzerinden belediyeleri sıkıştırdı. Şimdi ise belediyelerin ödenmemiş borçlarını derhal tahsis edeceklerini duyurdu. Benim burada söylemek istediğim konu şu: Erdoğan maalesef CHP'yi cezalandırıyor gibi gözükse de yine bu politikalarla halkı cezalandırıyor. Halkın kendi iradesiyle yönetimi CHP'ye verdiği bölgelerde belediyeleri çalışamaz hale getirmek için çabalıyor. Bunun da bize zam olarak dönmesini ve artık CHP'li belediyelere oy vermememizi bekliyor. Zaten bu bir teori ya da gizli bir bilgi değil. Seçim öncesi de Hatay'a gittiğinde bunu açıkça dile getirmişti biliyorsunuz. Ekrem İmamoğlu ise beklenmedik bir hamle yaptı. İktidarın belediyeleri maddi olarak sıkıştırmaya ve zam yapmaya zorlamasına karşın kent lokantalarında indirim uyguladı. Daha önce bir öğün yemeğin 40 lira olduğu kent lokantaları İstanbul kart sahiplerine artık 35 lira olacak. Tahmin ediyorum ki bu haber Erdoğan'ı epey kızdırmıştır. Sokak köpekleri yasasında da biliyorsunuz yasayı uygulamayan belediyelerin başkanlarına hapis cezası gündeme gelmişti. Ve buradan anlaşılıyor ki Erdoğan bu yasayı da CHP'li belediyelere bir sopa olarak kullanıyor ve kullanacak. Erdoğan gerçekten üst perdeden oynuyor ve elinden geleni ardına koymuyor. Ekrem İmamoğlu bununla ne kadar mücadele edebilir ya da eder mi? Açıkçası onu da bilmiyorum. İzleyip göreceğiz. Arkadaşlar konu yine nereye geldi biliyor musunuz? Filler tepişirken çimenler eziliyor. Erdoğan belediyeleri engelleyip bizi cezalandıracak. Muhalefet bu durumdan zekice hamlelerle çıkmazsa halkın hizmeti azaldığı için oy kaybedecek ve az önce öğrendiğim Erdoğan taktiği işe yaramaya başlıyor galiba. İstanbul'da toplu ulaşıma zam gelmiş. <laughs> Hayırlı olsun arkadaşlar. 250 lira olan aylık öğrenci akbili 283 lira olmuş. Yerlerine açıkçası <laughs> bakmadım beni ilgilendirmediği için. Yine gerçekten alışık olduğum zamlara göre çok düşük bir zam olmuş. Neyse.
İşin özeti Erdoğan CHP değil, CHP'ye oy veren halkını cezalandırıyor, zor durumda bırakıyor. Bana oy vermezseniz hizmet gelmez diyor. Hizmet eden belediyenin musluğunu kapatıyor. Ama yani şöyle bir durum var, kimin parasını kimden kesiyorsun yani? Merkezi hükümete vergi veriyoruz ki belediyelere düşen payını versin ve belediyeler de bize hizmet versin diye. Ama merkezi hükümet ne yapıyor? Belediyelerin musluğunu kısmaya çalışıyor. Yani siyasiler şunu unutmasın. Yönetmekle sorumlu oldukları para halkın parası. Bunu kafanıza göre harcayamaz ve siyasi amaçlarınız için kullanamazsınız. Ve arkadaşlar bir diğer size bahsetmek istediğim konu Paris Olimpiyatları bugün itibariyle başlıyor. Son açıklanan listeye göre ülkemizden 18 farklı spor dalında 102 sporcu olimpiyatlarda yer alacakmış. Bu sene olimpiyatları yakından takip edeceğim. Çok heyecanlıyım. Ülkemizin bu tarz uluslararası etkinliklerde kendini göstermesi ve saygınlık kazanması çok önemli bence. Tüm sporcularımıza başarılar diliyorum. Bugünlük bu kadar. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere arkadaşlar.
Eyes bloodshot and I'm faded now. I try calling to persuade you how I'm a changed man with a new plan making.